Güzel ne var? Bak güzel güzel anlatıyorum, anlamıyorsunuz.
Biz sizin, biz, biz sizin numaranızı görüyoruz şu anda. Ee, adresiniz, her şeyiniz, fatura adresiniz belli.
Tamam.
Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi e, mahkeme yoluyla dava etmek etmek zorunda kalacağım.
Amına koyayım ezik. Amına koyayım etmezsin. Benim durumumu çöz önce. Ben önce ben sizi mahkemeye vereceğim. Yarak kafası. Bir de ben tehdit mi ediyorum? Sikik. Ne biçim müşteri temsilcisisin? Ben bir sikimi temsil edemez. Beni başka yetkili birine bağlasan.
Şu an e, en, ama İlyas, İlyas Bey, bir dakika beni dinler misiniz?
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
Şu an şu an burada en yetkili en yetkili en yetkili en yetkili kişi benim.
Dinliyorum. Amına kodum konuşmasını bilmiyorum pezevenk.
En yetkili kişi benim burada. Ee, konuşmalar kayıt altına alınmaktadır.
Amına kodum, beni nasıl siktiğinizi kaydediyorsunuz işte. Bundan güzel ne var? Bak güzel güzel anlatıyorum, anlamıyorsunuz.
Biz sizin biz, biz sizin numaranızı görüyoruz şu anda. Ee, adresiniz, her şeyiniz, fatura adresiniz belli.
Tamam.
Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi e, mahkeme yoluyla dava etmek etmek zorunda kalacağım.
Amına koyayım ezik. Amına koyayım etmezsin.